Diz kireçlenmesinin ilk belirtileri yorgunlukla ortaya çıkan ağrı şeklindedir. Daha sonra bu ağrı gittikçe şiddetini arttırır. Günün hemen hemen her saatinde hastayı rahatsız etmeye başlar. İlk başlarda e, uzun süre hareketsiz kaldıktan sonra ilk hareketlerin ağrılı olması, birkaç adım attıktan sonra ağrının geçmesi normalken daha sonraki yıllarda ne yaparsanız yapın artık bu ağrı devamlı kalıcı hale gelir. Tabii bu ağrının yanı sıra eklemde hareket kapasitesi de gittikçe azalmaya başlar. Normalde diz ve kalça bölgesi kireçlenmelerinde hastaların ayaklarına ulaşması, çorap giymeleri, ayakkabı giymeleri gittikçe zorlaşır ve bir süre sonra da imkansız hale gelir. Bu gibi uzun yıllar boyunca devam eden şikayetlerin nedeni kireçlenmedir.